Teknolojinin kullanımı otizm çocuklarda neden önemli? Faydaları, zararları neler olabilir? Biraz daha açmak gerekirse neler söylersiniz?
Evet. Şimdi teknoloji artık günümüzde yani 2020 2025'e gireceğiz artık. Hayatımızın her yerinde açıkçası. Yani en temelde cebimizde bir teknolojik cihaz taşıyoruz. Akıllı telefon adını verdiğimiz bu cihazlarla görüntülü aramadan tut da ilgili telefondan dünyadaki her türlü bilgiye kendi dilimizde veya başka dillerde her türlü görüntüye ulaşabiliyoruz. Tabii bu cezbedici, dikkat çekici bir olgu. Yani hepimiz için, tüm insanoğlunu aslında cezbeden, motive eden, ilgi çeken bir araç. Bunun ötesinde hemen hemen her evde televizyon söz konusu, görüntülü bir ekran söz konusu, televizyon söz konusu, tablet söz konusu, bilgisayar söz konusu. Dolayısıyla teknoloji hayatımızın olmazsa olmaz bir parçası, bir kıyafet gibi aslında artık. Doğal olarak televizyonu veya bu teknolojik cihazları çocuklarımızın hayatından çıkarmak gibi bir durum söz konusu değil gerçek yaşamda. Ama bu durum bazı çocuklarımız, özellikle otizm spektrum bozukluğu gösteren çocuklarımız için bir handikap oluşturabilir. Ama bunu doğru kullanırsak da bu çocuklarımızın eğitimini veya gelişimini desteklemede de bunu oldukça motive edici bir, öğretici bir araca dönüştürebiliriz. Dolayısıyla teknoloji ile otizm arasındaki ilişkiye de baktığımız zaman burada üçgeni doğru kurmak lazım. Yani çocuk, teknolojik cihaz ve çocuğun yakınındaki yetişkin. Yani burada da özellikle yaş küçüldükçe ev ortamındaki ebeveyn önemli bir rol alıyor. Neden? Çünkü çocuk ile en fazla zaman geçiren kişi ebeveyn. Çocuk ile en fazla zaman geçiren kişi ebeveyn ve çocuğun günlük rutinini, uyanık olduğu zamanı yapılandıran kişi ebeveyn. Yani ne yapacak, ne yiyecek, ne zaman banyo yapacak, neyle oynayacak, neyle oynamayacak, ne zaman cihazı verebileceğim, vermeyeceğim, ne kadar süre vermeliyim gibi roller hep ebeveynde geliyor ve bu bağlamda da ebeveyn burada ekranı olan ilgili teknolojik cihazı gerçekten çocuğa bir kaçma davranışı veya kendi işlerini yapma davranışı veya çocuk için rahatlatıcı bir davranış gibi algılayarak süreyi ve uygulamayı kontrol etmezse bu çocuk için veya bu otizm için aslında bir kazanç, bir kazanım demek. Yani bunun yanında o üçgeni doğru kurup otizmli çocukla beraber ilgili teknolojik cihaza doğru stratejilerle, birazdan bunlardan bahsedeceğiz, müdahale ettiği zaman da bu aslında ebeveyn için bir kazanım veya çocuk için bir kazanım, otizm için değil.
Çocuk için bir kazanıma dönüşebiliyor diye düşünüyoruz.